Evet, kimi yerde bilye kekiği diyorlar. Kimi yerde kaya kekiği diyorlar. Ben buna tomurcuklu kekik diyorum. Tomurcuklu kekik neden diyorum? Gördüğünüz gibi böyle çiçek açmadan önce tomurcuk tomurcuk oluyor bu kısımları. Benim bu yönden çok hoşuma gidiyor böyle olması bu kekiğin. Evet. Şöyle bir miktar topladım. Toplamaya da devam ediyorum. Evet, Mustafa abi de topluyor. Onu da çekeyim. Maşallah Mustafa abi de topluyor. Beraber topluyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet. Mustafa abi seni de çekiyorum şu anda.
Eyvallah.
Maşallah tam yerine düşmüşsün ya Mustafa abi.
Eyvallah, tam yerine düştüm elhamdülillah. Biraz yamaç ama güzel.
Mustafa abi kanalın ismini de söylesen.
Ya benim kanalın ismi biraz zor bulunuyor ya.
Zor mu bulunuyor? Sen gene de söyle, bulurlar.
Yani Kur'an, sünnet, tevhid, rukiye olarak geçiyor da.
Tamam, e, o şekilde girerler bulurlar abi. Ben de zor buluyorum. Niye zor koydun ismini sen? <laughs> Abi canın sağ olsun. <laughs>
Zamanında öyle koyduk, değiştiremedik artık.
Canın sağ olsun abi.
Eyvallah, Allah razı olsun, sağ ol.
Evet. Toplamaya devam edelim. Mustafa abinin kanalına da abone olabilirsiniz. Çok güzel videoları var.
Allah razı olsun.
Ee, çok güzel kekik e, yağı videoları falan var. Gerçekten muhteşem videolar var Mustafa abinin de. Kanalını öneririm.
Bitkileri tanıtıyorum.
Bitkileri tanıtıyor. Yani değişik bitkiler çekiyor da. Onun kanalına da abone olmanızı öneririm. Şimdi birlikte geldik, topluyoruz. Bunun limonla birlikte çayını yapıp içmesini çok seviyorum ben. Ara sıra yapıp içerim. Özellikle limonla çok seviyorum. altı yedi dakika bekledikten sonra sıcak suda, tabi kurutulmuş vaziyette, gölgede kuruttuktan sonra, daha sonra üzerine limon sıkıp o şekilde içebilirsiniz. Arkadaşlar bir ara bu kekikler, özellikle bunlar yabani kekik olduğu için hani koronavirüse dahi uzmanlar etkili olduğunu dile getirmişti yani o derece e, virüslere falan, mikroplara çok çok etkiye sahip olduğu dile getirildi. Çok faydalı bir şey sağlık için. Toplamanızı öneririm. Benim geçen yıldan toplamış olduğum güvey otu denilen, keklik otu, kekik otu denilen bir ot daha var. O da kekik türü tabii ki. Onun da aroması çok güzel. Onu da toplamanızı öneririm. Burada bulursam göstereceğim ama şu an burada göremiyorum onu. Burada bu kekikten var. Bir miktar topladık bundan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.